Nasıl oluyor? Zaman bir türlü geçmezken yıllar hayatlar geçiyor. Ram bam bam bam.
Ona baydım.
Takatim yok.
Oynuyorum ben.
Yine de telefona sarıldım.
Oyna.
Son bir özür için tüm sevdiğim kadınlardan.
Bekle. Bekle molotof'tayım.
Çok mu ayıp? Hala mutluluk istemek. Neyse zaten hiç halim yok.
Biri E S body'ydi.
Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Hele.
Bugün benim doğum günüm.
Molotof'una geçiyorum.
Kelimeler büyüyor ağzımda.
Helal helal.
Bildiğim bütün hayatlar
Tamam Berat onu vurdular helal. Ben geldim.
paramparça,
Aa T P vardı.
paramparça.